Evet, kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Öncelikle şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık siz de birkaç yıl buradayız galiba, değil mi? Evet, öncelikle tüm hemşehrilerimizi Cuma gününü tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olur inşallah Cuma günümüz. Bugün Camikebir Mahallesi Erenlik Tepesi'ndeyiz. Koronavirüs tedbirleri kapsamındaki doğalgaz çalışmalarımız yine bugün e, Boyabat'ımızda başladı. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bugün Necmettin Bey, Bilal Bey, il temsilcimiz de burada Boyabat'ta. Yaklaşık dört aydır koronavirüs tedbirleri kapsamında doğalgaz çalışması yapılamadı. Ama normal hayata geçtikten sonra e, hızlı bir şekilde Boyabat'ta doğalgaz çalışmaları bugün itibariyle başladı. Hayırlı olmasını diliyorum. Yaklaşık yılbaşına kadar Camikebir mahallemizin her tarafına doğalgaz verilecek şekilde hatları çekilecek. İnşallah planlamamız üç yıl içinde konut alanlarının hemen hemen verilebilecek bütün alanlarda Boyabat'ımızın doğalgaza kavuşması. Biz Boyabatlılar için çalışıyoruz, Boyabat için çalışıyoruz. Geç olsun ama güç olmasın diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Ee, Necmettin Bey açıklama yapacaktır.
Necmettin Bey de burada.
Boyabat Akmercan Sinop Doğalgaz e, olarak biz de Boyabat'ta ikinci sene e, altyapı çalışmalarına başladık. E, başkanımın dediği gibi Camikebir Mahallesi'nin ulaşabilen, konutların ulaşabilen hemen hemen tamamı bu yıl içerisinde doğalgaz kullanılmasını e, planlıyoruz. İnşallah e, bu pandemi sürecini de atlatarak hayırlısıyla ülkemizin e, tekrar sağlıklı bir şekilde e, yoluna devam etmesi için biz de çalışmalara kendimiz de devam ediyoruz. E, hayırlı olsun hem Boyabat için hem şirketimiz için hem ülkemiz için, vatandaşlar için hayırlı olmasın diyorum.
Bir de e, hemşehrilerimizden bazıları şu soruyu sorabilirler. E, ya yılbaşından önce iki bin on dokuz yılı içinde Akmercan e, yeni mahallede doğalgaz çalışması yaptı. Fakat doğalgaz verilemedi. Bunun sebebi değerli hemşehrilerim, e, biliyoruz ki e, organize sanayi bölgesine kadar, Gerze'den organize sanayi bölgesine kadar BOTAŞ'ın uhdesinde. Orada yüzde doksan beş seviyelerine geldi. Aslında Aralık ayında doğalgazı BOTAŞ verecekti. Fakat e, müteahhitten kaynaklanan e, bazı sıkıntılar oldu. Milletvekilimiz Nazım Maviş'in girişimleri sonucu da inşallah Temmuz'un on beşine kadar, e, yani en fazlası Temmuz'un sonuna kadar da E, organize sanayi bölgesindeki basınç düşürme merkezimize, yani Akmercan'ın oradaki tesisine doğalgaz BOTAŞ tarafından verilecek. Hızlı bir şekilde de Akmercan'ın ben e, Boyabatlılara hatlarının çekildiği yere, şebekenin çekildiği yere doğalgazı vereceğine inanıyorum. E, Camikebir Mahallesi ve Boyabat'ımıza tekrar hayırlı olsun. Gece gündüz aşkla Boyabat'ı çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Şunu bir başkanımın e, az önce bahsettiği gibi BOTAŞ'ın e, O S B'ye gaz arzını sağladıktan sonra zaten bizim yeni mahalleye yaptığımız altyapı tamamlanmıştı. Test ve kontrol işlemleri her şey tamamlanmıştı. BOTAŞ'ın gaz arzını takiben biz de aynı anda zaten yeni mahallede gaz arzını sağlamış olacağız. Ee, burada bir müşteri hizmetleri abonelik kayıt merkezimiz de zaten e, oluşturmuştuk. Orada abonelik kayıtlarına başlayacağız. Bu gaz arzıyla birlikte abonelik kayıtları başlayacak ve doğalgaz kullanmak isteyen, yeni mahallede doğalgaz kullanmak isteyen veya e, önümüzdeki süreçte Camikebir Mahallesi'nde doğalgaz kullanmak isteyen vatandaşlarımız abonelik kayıtlarını tamamlayacaklar. Tesisatlarını yaptırmak için anlaştığı firmalar bizde kendi evlerine uygun olarak, standartlara uygun, teknik şartnameye uygun olarak projelerini onaylatacaklar ve tesisatlarını yapacaklar. Bu tesisatlarının e, yapılmasını takiben de biz tekrar gelip uygunluğunu kontrol edeceğiz ve gaz arzını sağlayacağız. Burada vatandaşlarımıza özellikle uyarmak istediğimiz şey e, abonelik kaydından e, ve proje onayından sonra tesisatlarının evde yapılması ve kontrollerinin sağlanması. E, ve sadece yetkili firmalar tarafından, yetkili firmalarla anlaşarak o firmalara tesisatlarını yaptırtmaları. Ee, yani dışarıdan usta, tanıdık usta vesaire değil de sadece Akmercan Sinop Doğalgaz'dan yetki almış, e, bu yetkiyle çalışma e, izni olan firmalarla anlaşmalarını istiyoruz ki e, kontroller esnasında bir problemle karşılaşmasınlar. Çünkü biz hem teknik şartnameye uygun, e, güvenlikli, e, sağlıklı bir şekilde doğalgaz kullanmasını istiyoruz. E, bu kontrollerden sonra anca doğalgaz kullanabilecekler. Eğer yetkili firmalarla anlaşırlarsa ve onların gaz e, tesisatlarını yapmalarını sağlarlarsa problem yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Hocam e, annelerimize e, seçimden önce de şunu söylemiştim.
Evet, evet başkanım buyurun.
<clears throat> Biliyorsunuz onlar kalorifer olmayan evlerde o soba kovalarını çöp konteynerin yanına kadar gidiyorlar, külü atıyorlar, içine kömür koyarak tekrar eve götürüyorlar. Onlara ben kıyamam. Sırtımızda taş taşıyacağız, bu doğalgazı size yaktıracağız dedik. Allah razı olsun. Akmercan Genel Müdürümüz Yunus Bey'in e, <clears throat> şahsında, Necmettin Bey'in şahsında tüm ekibe candan teşekkür ediyorum. Bizim yolumuz Boyabat'ımızın yolu. Onlara hizmet etmek bizim için en önemli, onurlu bir görev. Onlara teşekkür ediyoruz. Onlar bize güvensin Boyabatlılar.
Tamam, teşekkür ettim.